altı. Vatoz balığı, yani stingray. Vatozlar genelde sakin ve zararsız görünürler. Zehirli olmalarına rağmen nadiren ölümcül olurlar. Steve Irwin olayı gibi olaylar pek görülmez. Steve Irwin, timsah avcısı lakabıyla tanınan Avustralyalı doğa belgeselcisi, iki bin altı yılında çekim yaparken bir taş vatozun kuyruğundaki zehirli diken batması sonucu hayatını kaybetmişti. Zehir kalbine ulaşarak ani ölüme yol açtı. Bu olay, vatozların ne kadar tehlikeli olabildiğini dünyaya gösterdi. Genellikle sakin ve pasif olmalarına rağmen savunma amaçlı savrılan diken, nadiren de olsa ölümcül olabiliyor. Steve Irwin'in ölümü istisnai bir kazadır. Vatozlar savunma ihtiyacı olmadıkça insanlara saldırmazlar. Zehir türü protein bazlı toksin, yani kardiyotoksin ve nörotoksin karışımı. Zehri, kuyruğunun ortasındaki diken şeklindeki zırhlı kısımda. Kuyruk dikeni, zehir salgılayan özel bir bezle bağlantılı. Tehdit hissettiğinde kuyruğunu kamçı gibi savurur ve dikeni batırır. Hem fiziksel hem toksik zarar verir. Zehir yaranın içine salınır. Şiddetli ağrı, kas spazmı ve nadiren kalp durması yapabilir. Yaşadığı yerler sıcak, sığ tropik denizlerin kumluk bölgeleri. Özellikle Karayipler, Hint Okyanusu ve Avustralya sularında sık görülür. Türkiye'de özellikle Ege, Marmara ve Akdeniz kıyılarında sıklıkla bıyıklı vatoz, dikenli vatoz, kartal vatozu gibi türler görülür.